Kapat ulan bacaklarını, kapat! Müsaade edin hanımefendi, bacınızdaki yılanı çıkartayım.
Kalmadı. Sonunda ortanca kızım da isyan etti. Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi.
Kıza burs vereceğim, Avrupa'ya gitsin. Okusun. Öyle orospu olmak falan yok. Kemalist, ülkesini seven bir birey olsun.
Hayır! Olamaz! Olamaz!
Karısı güzel olanlar karımı öpebilirler. Ödeşmesi kolay olur çünkü. Baldızı güzel olanlar da baldızımı öpebilirler. Karısı güzel olanlara karımı öptürüyorum, ben de onların karılarını öpüyorum. Nasıl, iyi mi? <laughs>
<laughs> Beğendim Cemil. Fakat ben anal fisting tercih ediyorum. Beyler manyak mısınız amına koyayım ya? Karıcığım lütfen yanıma gelir misin?
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi
Beyleri susturdun, kravat kopardın. Diyarbakır'da Türklüğü sen yarattın. Şimdi hasretiz indirdiğimiz yumruğa. Selam olsun Esat Oktay Yıldıran'a. Şimdi hasret.